Ancak bir şeyin görünüyor olması onun var olduğunu göstermez. Uyanınca hepsinin birdenbire kaybolması bunun kanıtı.
Onun
İçin bizim bedenimiz bir görüntü olsa bile biz gerçeğiz. Biz ondan gayrı değiliz. Beş duyumuzla algıladığımız nesnelere biz var deriz. Algılayamadıklarımıza da yok deriz. Ancak bir şeyin görünüyor olması onun var olduğunu göstermez. Görünmüyor olması da yok olduğunu göstermez. Onun için evreni görüyor olmamız evrenin var olduğunu göstermez. Uykuda, rüyamızda gördüğümüz nesneleri beş duyumuzla algılamamıza rağmen uyanınca hepsinin birdenbire kaybolması bunun kanıtıdır. Tüm görünen her şey yok olabilir. Ama gören gerçektir, işiten gerçektir, bilen gerçektir. Onun için bizim bedenimiz bir görüntü olsa bile biz gerçeğiz. Çünkü biz göreniz, işiteniz ve bileniz. Bedenimiz bir görüntüden ibaret olsa bile biz varız. Ve bütün görüntüleri oluşturan ve seyreden de biziz. Bizim özümüzdür. Biz de ondan gayrı değiliz.